Mesela seninle bir oyun oynayalım mı? Hazır mısın?
Hazır.
Çok basit bir oynayacağız, kaybedeceksin. Eğer kazanırsan benden sana on dolar. Yer yarılsa gök yarılsa açmayacaksın dedim. <laughs> Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda bölgede faaliyet gösteren gazetecilerden biriydim. Bizim insanımız da var ya, çok tabii bir şekilde kaostan besleniyor.
Son dönemde peş peşe gelen zamları soruyoruz. Vatandaş geçinebiliyor mu?
Ha, ben dolar üzerinden kazanıyorum. Vatandaş çok şaka yapıyorum. Dün taksiye bindim.
Hı hı.
Adam nasıl dedim işler, zamlar işinize geldi mi? İyi oldu mu? Kardeşim dedi ne ağzımı açtır dedi ne ben sorayım. Niye abi öyle söylüyorsun deyince şu cevabı verdi. Çok manidardır. Taksiye dedi zam geldi, bir gün sonra dedi iki T L dedi şeye benzine zam geldi. Ya biz biliyor musun biz çok uzun zamandır körler sağırlar birbirini ağırlar. Yani bunun siyasi bir politologlukla da hiç bilgisi yok. Türk milletinin yapacağı bir tane şey var kardeşim. Sabah erken kalkacağız, akşam erken yatacağız. Kitap okuyacağız, yaşadığımız dünyayı müşahede edeceğiz, muhakeme edeceğiz. Biz bu dünyanın neresindeyiz, hangi ligdeyiz? Bunu değerlendirip bunun çalışmalarını çoluğumuz çocuğumuzun geleceğimiz için. Yok senden geçti, sen şimdi yirmi yaşındasın.
otuz.
Ben kırk yaşındayım, iyi gözüküyorsun bu arada.
Teşekkür.
Bizden geçti zaten. Sadece bize düşen şey muhakeme etmek yani. Hak etmeden de öyle çok siyasi partilere sallamanın da bir anlamı yok. Bize de sallamanın da bir anlamı yok.
Hı hı.
Ha işte millet gelmiş buraya. Namaz kılacak, bir buçuk saatte kalıyor adam. Kıl şunu on dakikada. Kıl tabii. Kıl on dakikada kıl, bir buçuk saatte işine gücüne bir atıl. on birde kalkıyor. Kahvaltı yapıyor beyim bir buçuk saat. Ha, Avrupa'da kahvaltı on dakika. Bir kahve.
Şöyle çekilelim biraz.
Bak. Bak koca koca araba insanların yürüdüğü yerden geç.
İtfaiye aracı.
Ne olur yani? Ya bizim, bizim, bizim insanımız da var ya çok tabii bir şekilde kaostan besleniyor. Bak biz kaosu seviyoruz. İstanbul'dan çıksın buradaki yirmi milyon adam iki gün sonra sıkılır.
Hı.
Ya diyor ben diyor İstanbul'u özledim. Ne özlediği şey trafik. Bu kadar yüz binlerce insan sana küfür ediyor yolda. Biliyor ki bir daha rast gelmeyecek sana. Dünyada çok nadir şehirlerden biridir İstanbul. Bir rastladığın arabaya bir daha rastlamazsın. <laughs> Ama Avrupa'da ya da diyor, Asya ülkelerinde öyle değil. Dikkat edersin yarın bir daha karşıma çıkabilir diye. Onun için burada sabahtan akşama, akşama kadar sizin gibi bloggerlar, YouTuber'lar, herhalde siz bir YouTube kanalısınız. Her gün geliyorlar soruyorlar, bakıyorum. Ya vatandaşın içi dolu, acayip dolu yani ama yani konuştuğumuz, attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değmiyor. Yani yüz binlerce insanın yüz binlerce içerik ürettiği bir zamana yaşıyoruz. Benden size nacizane bir kardeşi gibi tavsiye ederim odur ki insanlara daha çok e, zeki olmadıklarını, e, daha çok çalışmaları gerektiğini, aslında onların çok da böyle kendilerini büyüttükleri kadar e, ortalamanın altında olduklarını benimsettirecek sorular, zeka kültür soruları sorun. Mesela seninle bir oyun oynayalım mı? Hazır mısın?
Hazır.
Çok basit bir oynayacağız, kaybedeceksin. Bak burada milyonlarca insanın önünde oynayacağız. Bak şimdi izle. Kameraman arkadaşım da izliyor. Herhalde biz kurgu değil, bir şey değil.
Yok değil.
Bak çok basit bir oyun. bir, iki, üç diyeceğim. Kameraya bak. bir, iki, üç diyeceğim. Gözlerini kapatacaksın.
Ama hiçbir şekilde açmayacaksın. Sana dokunmuyorum, üflemiyorum. Yer yarılsa, gök yarılsa gözünü beş saniye açık tutacak, kapalı tutacaksın, bu kadar.
beş saniye sadece.
Eğer kazanırsan benden sana on dolar.
<laughs>
Kanalınıza şey yapıyorum, sponsor oluyorum on dolar. Ama yapamayacaksın. Bak ne kadar basit bir oyun. bir, iki, üç. Kapat. Öyle değil, öyle değil. Öyle değil. Niye açtın?
Öyle değil.
Yer yarılsa, gök yarılsa açmayacaksın dedim.
<laughs> Öyle değil, öyle değil deyince.
Niye açtın? Niye açtın kardeşim?
Tamam, şaşırtmaca işte.
Şaşırtmaca değil. Bu Sovyetler Birliği'nde K G B askerlerinin, yani Rus ajanlarının söylenileni iyi anladığını anlamadığını ölçmek için kullandığı bir taktik oyundur.
Ve ben anlamadım.
Ve sen anlama. Seni kınamıyorum. Senin gibi birine ben de anlamamıştım ama <laughs> artık anlamış oldum.
<laughs>
Baba ne haber ya? Arkada iyi background oldu yalnız ha. Kırmızı renk iyi yakıştı. Kendine iyi bak. Hangi kanal?
Siz de. Söyle şimdi kanalımızın adı.
İzleyeceğim. Paylaşacağım bunu.
Tabii ki.
Söz mü?
Söz.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın.
Sağ ol.
İyi çalışmalar. Bir de alalım.
Bu arada ben de bir YouTuber'ım, bunu söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Özbay T V, Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda bölgede faaliyet gösteren gazetecilerden biriydim. Özbay T V, İlhan Özbay, abone olun, like edip paylaşmayı unutmayın, beğeni atın, gördün mü? Bu zamanda yaşıyoruz. Bak gittim geldim.
Aynen öyle.
Allah'a emanet.
Siz de hoşça kalın.